Öncelikle şunu ifade edelim ki Basri Hocam, Cenab-ı Allah namaz ibadetinin vakitleri tayin edilmiş bir ibadet olduğunu bizlere bildiriyor. Yani günde 5 vakit bulunuyor. Bu 5 vakit içerisinde kıldığımız namazın başlangıç vakti ve bitiş vakti belli. Söz gelimi sabah namazının başlangıç vakti fecr-i sadık dediğimiz ufukta, doğu cihetinde enine büyüyerek yayılan beyaz ışığın ilk görülmeye başlandığı andan itibaren sabah namazının vakti girmiş oluyor. Ondan sonra güneş doğunca sabah namazının vakti çıkmış oluyor. Binaenaleyh bu vakit arasında sabah namazını kılmak gerekiyor. Ama değerli izleyenimizin sorusunda olduğu gibi zaman zaman insan, yani 40 yılın başında bir sabah namazını vaktinde kılamadığı olabilir. Uykuya mağlup olmuştur. Efendim başka bir takım gerekçelerle vaktinde kılamamış olabilir. Bu vaktinin dışına taşmış olan namazlar için öncelikle yapmamız gereken şey istiğfar etmektir. Vaktinde niye kılamadığımızın gözyaşını dökmektir. Onunla ilgili Cenab-ı Allah'tan affı mağfiret dilemektir. Şunu unutmamak gerekiyor ki Cenab-ı Allah bize namazı vaktinde kılmayı emretmektedir. Namazın düzgün kılınması, bir hakkın kılınması vakti içerisinde kılınmasıdır. Eğer vaktinin dışına kalmışsa bir vakit namaz, muhakkak bununla ilgili bir gerekçesi, bir mazereti bulunmalı Müslüman bir insanın. Keyfe keder hiçbir şekilde namazı kazaya bırakmak diye bir şey asla söz konusu olamaz. Mamafi bir mazereti olsa da, bir gerekçesi olsa da kazaya bıraktığı için affı mağfiret dilemeli, Cenab-ı Allah'a yalvarmalı, yakarmalı ve bir daha aynı şeyin tekerrür etmemesi için gerekli tedbirleri almalıdır. Mesela gece birlere ikilere kadar sohbet ettiği için eğer böyle bir kaza başına gelmişse bir daha yatsı namazını kıldıktan sonra konuşmadan yatmaya niyetlenmeli ve kesinlikle de bunu ihmal etmemelidir. Dünyada Müslümanlığın dışında vakitle ibadet yapan Bu kadar vakte ehemmiyet veren başka bir din söz konusu değildir. Onun için Müslümanın vakit disiplinine riayet etmesi, ibadetlerde kazandığı vakit disiplinini de hayatında tatbik etmesi gerekir. Bunu hatırlattıktan sonra, yani eskilerin ifadesiyle ba'de edâ mâ vecebe aleyna söylememiz gerekeni söyledikten sonra şunu ifade edelim ki, nasıl diğer namazlarda vaktinde namaz kılınmadığında kazaya kalıyorsa, sabah namazında da vaktinde kılınmadığında sabah namazı, yani az önce sözünü ettiğimiz fecr-i sadıktan efendim bizim takvimlerimizde imsak vakti olarak gösterir. O vakitten başlar, güneşin doğuşuna kadar devam eder. Bu vakit içerisinde kılınmadı mı sabah namazı kazaya kalmış demektir. Bazı kardeşlerimiz yanlış olarak, kültürel olarak şöyle bir bilgiyi dolaştırıyorlar. Efendim öğleye kadar sabah namazı kaza değil edadır. Hayır efendim, sabah namazı güneş doğduktan sonra kılınırsa kaza niyetiyle kılınır ve vaktinin dışına taşmış bir namaz olarak kılınır. Bunun için ayrıca istiğfar edilmesi, bağışlanılma dilenilmesi gerekir. Eğer bir adam kardeşimizin sualinde olduğu gibi efendim uyuyakaldı, 9'da kalktı veya işte 8'de kalktı, bugün itibariyle, bugünler itibariyle sabah namazının vakti geçmiş. Ne yapacak? Abdestini alacak. Önce bugünkü kazaya kalan sabah namazımın sünnetini kılmaya diye önce sünnetini kılacak. Peşinden de yine bugünkü kazaya kalmış olan sabah namazımın farzını kılmaya diye niyet edecek. Namazın farzını kılmış olacak. Şu kadar var ki normalde eğer bir namaz vaktinde o namazı kılamamış, kazaya kalmışsa bir namaz, onu kılarken sünnetlerini kaza etmeyiz. Ama sabah namazı eğer o günün öğlenine kadar kılınacak olursa, ki bunu ihmal etmemek lazım. Yani bir insan 40 yılın başında kazara bir namazı kazaya bıraktı. Onu artık ilk imkan bulduğunda muhakkak surette kılmalı. Sabah namazını kılamamış bir kimse 9'da 10'da fırsatını bulmuş, kılacak. O günün kazaya kalmış olan sabah namazını kılacak. Muhakkak surette sabah namazının sünnetini de kaza niyetiyle kılar. Belki bu ayrımdan dolayı bazı kardeşlerimiz normalde kazaya kalmış olan namazın sünneti kaza edilmediği halde sabah namazı eğer günün kazaya kalmış sabah namazı ise öğle vaktine kadar sünnetiyle beraber kaza edilebildiğinden dolayı sabah namazının vaktini sanki öğleye kadar uzamış bir vakit olarak telakki edenler, anlayanlar bulunmuş olabilir. Fakat bu yanlış bir idraktır, yanlış bir anlayıştır. Sabah namazının vakti güneş doğunca biter. Bundan sonra öğleye kadar da olsa, ertesi günde olsa artık kılındığında kaza niyetiyle kılınması gerekir. Kazaya bıraktığımız namazları bir, tekrar eda etmemiz, kaza olarak kılmamız gerekir. İki, kazaya bıraktığımız için gözyaşı döküp pişman olmamız, pişmanlığımızı ifade etmemiz, bir daha bırakmamaya kesin karar vermemiz, tevbe-i nasuh ile tevbe etmemiz gerekir. Üçüncüsü, belki de en önemli olanı, kazaya bırakmamıza yol açan gerekçeleri ortadan kaldırma cihetine gitmemiz gerekir. Çünkü namaz dinin direğidir. Din dünyadaki varlık sebebimizdir. Yani biz bu dünyaya ahiretimizi kazanmak üzere, ebedi hayatımızı kazanmak üzere gelmişizdir. Bunun da en önemli vasıtası Allah'a kulluktur. Allah'a kulluğun en belirgin göstergesi de namazdır. Yani bir insan namaz kılmadan kendisinin çok iyi olduğunu, şöyle iyiliksever olduğunu, böyle hayırsever olduğunu filan ifade etmeye çalışsa boş işlerle meşgul oluyordur. Allah bizden öncelikle kul olmamızı istiyor. Yeri gelmişken belki uzatıyorum, hakkınızı helal edin Vasfi Hocam.
Estağfurullah.
Bazılarının şöyle söylemleri oluyor. Efendim, dünyaya çok önemli icatlarla faydalar sağlamış olan kimseler var. İşte elektriği bulmuş, telefonu bulmuş, şunu bulmuş, bunu bulmuş. Bunlar insanlığa bu kadar hayır yapmalarına rağmen onlar cennete gitmeyecek de iki rekat namaz kılan adam mı cennete gidecek? Evet, iki rekat namaz kılan adam cennete gidecek. Bunu anlamak da zor bir şey değil. Düşünün, bir fabrikada çalışıyorsunuz. Fabrikada işverenin verdiği işi yapmıyorsunuz da diğer fabrikanın bütün işlerini yapıyorsunuz. Onlar sizi çok seviyorlar. Ama asıl ücret aldığınız işverene iş yapmıyorsunuz. Ne yapar size bu işveren? Sizi işten çıkartır. Git kardeşim der, kime çalışıyorsan ücretini de ondan iste der. Binaenaleyh Cenab-ı Allah bizi yaratmış.
Sayısız nimetlerle imkanlar vermiş bize. Cenab-ı Allah'a çalışmayan, ona ibadet etmeyen bir kimse, efendim insanlığın yararına çok büyük işler yapmış. E gitsin insanlıktan ne cennetleri varsa o cenneti istesin. Binaenaleyh böyle şeylerle insanlar kendilerini kandırmamalı. Efendim benim şöyle hayrım var, böyle iyilikler yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Evet, eğer bunlar iman varsa, Allah için yapılmışsa muazzam şeylerdir. Bunların kâbına varılmaz. Bunlardan elde edilecek sevap hiçbir şeyle ölçülmez. Ama asıl işini yapmayan bir kimsenin bu tür yaptığı işler onun kârhanesine yazılmaz maalesef. Onun için namaz önemlidir. Bütün işlerimizi namazın peşinden tanzim ederiz. Önce namaz, her şeyin başı mutlak surette namaz.